Evet, kaya levreğimizi doğruyoruz. Evet, levreklerimizi tavamıza almadan önce üç dört tane defne yaprağı koydum. Şimdi de soğan atıyorum ki balığın ağır kokusunu alsın ve güzel lezzet ve koku versin diye. Mutlaka deneyin bunu, tavsiye ederim. Evet, yağımız iyice kızdı. Şimdi balıklarımızı unluyoruz ve soğanlarımızın üzerine bırakıyoruz. Balığımızın bir tarafı pişti. Şimdi çeviriyoruz. Evet, balığımız pişti. Şimdi servis tabağına alıyoruz. Evet, balığımız pişti. Servis tabağına aldık. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.